Evet ve hayır kelimelerini kullanmak, aynen öyle gibi kelimeleri kullanmak, kafanızı öne basma tulumba gibi aşağı yukarı hareket ettirmek, hmm, ha, hi demek yasak. Bana sorduğum sorulara makul ve mantıklı cevaplar vereceksiniz. Katılıyor musunuz?
Evet.
Evet, şu an itibariyle son evetle yarışmamız başladı. Yaşınız?
9.
9.
Evet.
İşte kaybettiniz ilk kelimede. Evet, buyurun, buyurun lütfen. Lütfen hanımefendi, zorluk çıkartmayın. Bizimle yarışmaya var mısınız?
Hayır.
Neden yarışmak istemiyorsunuz?
Çünkü evet ve hayır demeniz çünkü kabul etmiyorsunuz yarışı.
O zaman siz kabul etmiyorsunuz, yarışmıyorsunuz benimle. Sizin gibi güzel bir bayan böyle bir yarışmadan çekiliyor.
Evet.
Çok üzgünüz. Alya Doğa Hanım, bizimle yarışmak ister misiniz?
Evet.
Peki, evet ve hayır kelimelerini kullanmak yasak. Sorduğum sorulara makul ve mantıklı cevaplar vermenizi istiyorum. Katılıyor musunuz?
Evet, katılıyorum.
Peki, yarışmamız son evetinizle başlamış bulunmakta. Alya Doğa Hanım, yaşadığınız hayattan memnun musunuz?
Memnun değilim.
Peki sebebi nedir?
Bilmem.
Bazanın altındaki oyuncaklar sizi mutlu ediyor mu?
Evet.
Evet dediniz ve kaybettiniz.